Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyorum. İlk defa Bedwars videomu ben çok oynadım arkadaşlar. Bedwars'ı biliyorsunuzdur. Anlatmama gerek yok. Şimdi, tamam. Blok alayım. Arkadaşlar böyle iki el kazanmaya çalışacağım. Belki 3 de olabilir video kısa olursa. Tamam. Ben gidiyoruz. Zümrütleri topluyoruz. Şu zümrütü alayım. Gerisi boş. Ya bana sal. Şerefsiz. Küfür edecektim az kalsın. Şerefsiz. Benim lan bu. Basket. Yani dövdürtme bana. Yo ben alacağım lan. Gıcık. Vurulabiliyor mu? Öl. Yok bir zümrüt. Arkadan arkadan geçsem ben bunların yataklarını kırabilir miyim? Belki kırarım da. Yok. El çabuk biter. O yüzden kırmayacağım. Şunu da alayım da şu gıcığı bırakmayacağım. Gıcık. İnşallah sen kaybedersin, ben kazanırım. Öyle bir şey olmuyor ama. Hop aldım kılıç. Arkadaşlar elmas kılıç çok iyi ya. Zümrüt kılıçla bildiğiniz ay yok. Zümrüt kılıçla aynı olamaz. Ama yani zümrütünüz yoksa çok fazla oynarken 4 tane varsa bunu alın. Bence ideal ve güzel bir kılıç. Ama yine de siz bilirsiniz. Öl sen öl. Bu ölsün ben kurtulayım.
Oyun mu donuyor, bana mı öyle geliyor? Evet, oyun donuyor azıcık. Azıcık ama azıcık. O da mutfakta olduğum için. Şunu da aldım. Alamadım. Aldım. Şimdi mekanda koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar hani çekiliş yapmıştım ya. O çekilişin sonucunu açıklayacağım. Bir video sonra açıklayacağım. Ama bakacağım. Tabii yorum geldiyse. Yorum gelmediyse yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Şunlardan da kırayım. Bunlar da iyi veriyor. Kır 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 kır. Elmasa gideceğim. Alayım azıcık blok. Tamam. Yapıyoruz. Yol. Hoppa. Şöyle. Hadi bakalım. Ne bakıyorsun oğlum? Gıcık adam. Şuna bastık. Demir zırh yapsam iyi olacak da. Bu burada biriksin, ben de zümrüt toplayayım. 3 tane daha zümrüt gelirse. Lan bir tane kaldı. Sal lan. Bana sal lan, bir tane kaldı. Harbi şerefsiz. Tövbe tövbe. Aman mıdır nedir ya? Allah Allah. Oh. Tamam, ben iyiyim böyle. TNT bir tane. Tamam. Yataklarını kıracağım.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Bir TNT yeter. At. Ben de alayım. Şunu da aldım. Tamam. Şimdi gelin lan siz. 2 TNT yeter diye düşünüyorum. Çok harcamayacağım ya. Şuraya gideceğim. Şunun yolunu kapatacağım. Şununla tek savaşacağım. Yataklarını kıracağım. Öl lan. Öldürecek beni. Kaç. 3 tane geldi. Şunu da alayım. Tamam. Ben böyleyim. Azıcık daha TNT alayım. TNT'yi alıyorum. Bir tane de ışınlanacağım. Şöyle bırakayım. Şu gelsin. Adam almasın. Şunları şuraya atacağım. Kalsın onlar orada. Adam görür, tam dibe sokacağım. Tamam. Hadi bakayım. Yataklarını kırsam alırım. Yani o sıkıntı değil. Ama birisinin gitmesi lazım. 2 ve 1 atamam orada. Işınlanacağım ki. Enayi, enayi. Hadi git. Hadi gitsene.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri gelelim. Hadi bakayım. İkisini alırım da birazcık zor. Oha, 6 tane zümrüt vardı. Allah. Tamam, bir daha çıkarım. Hadi bakayım. Ben de geri ışınlanıyorum. Enayi boş yere kullandı. Hadi bakayım. Şunu alayım. 10 tane. Şunu da alayım. Ya zümrütü almış çocuk. Mal ya. Alayım. 12 oldu. Hadi 20 yapsam ben bunları alırım. Enayi boş yere kullandı. 16 oldu. Hadi son 4 tane. Zümrüt kılıç yapacağım. Elmasa gideyim. Alayım şu elması, zümrütleri açacağım. 7 yetiyor muydu? Yetiştireyim yettiği kadar. Hadi.
22 oldu. Oha. Al şunu. Şuradan kazmayı geliştir. Şunu da geliştir. Tamam. Şimdi şunu kırıyorum. Bakayım daha var mı? Yok. Aa, iki tane eksik. Nasıl ya? <coughs> Üç tane. Zümrüt kılıç yapayım, ben onları bitiririm zaten. Gerisi sıkıntı değil. Onu yapayım. Tamam. Al şunu. Bir tane de bu. Full. Diğer kalan da full TNT alacağım. Bitti. Tamam. Ateş topu da alacağız. Hadi hadi. Ananı satayım, nasıl öldürdü? Zümrüt kılıçlayım bir de. Siz bittiniz. Ben tekrar 20 tane toplarım. O sıkıntı değil. Bir tane. Ben sizi bitireceğim. Onları satayım. Kaç. Hadi. Kaçtım. Lan dal dal. Arkanda. Çok zümrütü var.
Ya öf. Dalmayacağım, alır. 10 oldu. Şunu da alayım. Zümrüt zırh yapmışlar. Oha. Alırlar bizi. Aa, ben tekim. Adam çıkmış. Abi öldürme abi. Abi şey yapma abi. Abi yapma abi. Kaç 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 kaç. Sıkıştım ya. Arkadaşlar bir dakika. Yok, kapat, durdurmayacağım. Lan. Aa. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Video 17 dakika oldu. Bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.